Geldiniz. Bugün Almanya Essen'a bağlı Nordsee'deyiz. Bugün buradan video çekmek istedim. Uzun zamandır video çekememiştik. Biraz yoğunluğumuz vardı ama inşallah şimdi biraz daha video yayınlarımızı çoğaltacağız. Bugünkü konumuz ise biliyorsunuz son zamanlarda birçok kişi yurt dışına gelmenin hayalini kuruyor. Özellikle de Almanya bunlardan birisi. Almanya, Avusturya ve İsviçre. Yani çoğunluk olarak buralara geliyorlar. Biz de bugün Almanya'ya nasıl gelirsiniz? Bunun üzerine biraz konuşacağız. Öncelikle birçok insan denklik almak için çok fazla uğraşıyor. Ve denklik sırasında da maalesef çok fazla para kaptırıyor. Özellikle danışmanlar olsun ya da farklı kuruluşlar olsun. Burada para kaptırmanıza çok fazla gerek yok. Çünkü sizin yapacağınız olay başlangıç olarak mesela Anabin sitesi var. Almanya'nın denklik sitesi bu. Anabin'de okuduğunuz bölümün denkliği var mı yok mu ona bakmanız lazım. Tabii bu nasıl geçerli olacak? Sizin bölümünüz eğer lisans mezunuysanız, yani 4 yıllık bir bölüm bitirdiyseniz fakültede, orada Anabin'den denkliğine bakabilirsiniz. Eğer bulunduğunuz üniversitenin ve bulunduğunuz bölümün denkliği varsa, mesela birçok öğrenciden soru geliyor. Diyor ki hocam bizim üniversitemiz var ama bölümümüz üniversitemizin altındaki denklik olarak gözükmüyor. Ya başka üniversitede gözükebilir. Bunun herhangi bir problemi yok sizin açınızda. Yani nasıl olabilir? Atıyorum siz Anadolu Üniversitesi'ni okudunuz ama okuduğunuz bölüm atıyorum veterinerlik Bartın Üniversitesi'nde var. Hiç fark etmez. Bölümünüzün denkliği varsa yine orada, yani oradan aldığınız Anabin çıktısıyla denkliği yaptırabilirsiniz. Şimdi bugünkü bizim temamızın ana teması 31F vizesi. 31F nitelikli akademik eleman olarak geçiyor. Yani burada lisans mezunuysanız ve Anabin'de de eğer denkliğiniz varsa bu vize türüyle gelebilirsiniz. Peki nasıl oluyor? Herhangi bir danışmana ihtiyacınız var mı? Kesinlikle yok. Eğer iş bulduysanız mesela nasıl olabilir? Bu işi Almanya'daki iş arama siteleri var. Oradan bulabilirsiniz. Indeed olabilir. Stepstone var. Oradan olabilir. LinkedIn olabilir. Oradan herhangi bir işi yakaladıysanız oradan sözleşme alacaksınız. Almış olduğunuz sözleşme ile ve iş ilişki beyanı var. İş ilişki beyanını da aldığınızda ikisi ona ek olarak denklik, Yani bunlarla vize başvurusu yapabilirsiniz. Peki aşama nasıl olacak? Şimdi iData sitesine girdiniz mesela. iData sitesinde başvuru yaparken orada tek tek soruları doğru bir şekilde yönlendirme yapmanız gerekiyor. Yoksa sizi farklı bir vize türüne atacak ve o attığı vize türünde de tekrardan mesela bekleyeceksiniz ve tekrar size sıra geldiğinde maalesef uzun bir vakit kaybı olacak. O yüzden biraz daha orada yani doğru bir seçim yapmanız gerekiyor. 31F vize türü ön onaysız vizedir. Yani kesinlikle ön onay almanıza gerek yok. Burada da o şekilde vize alabilirsiniz. Şimdi burada ne yapmanız lazım? Ön onaya girdiniz. Yani ön onaysız şekilde. Oradan lisansı seçiyorsunuz. Oradan zaten sizi yönlendirecek. En son yönlendirme yaptıktan sonra da yaklaşık bir 800 lira civarı bir bedeli var. Onu ödüyorsunuz. Orada eksik evrakları size zaten mail olarak atacak. Peki eksik evraklar ya da eksik evrak diyorum. Gerekli evrak listesi de diyebiliriz ona. Gerekli evrak listesi nedir? Öncelikle 1-2 adet başvuru formu doldurmanız gerekiyor. Daha sonrasında mesela pasaportunuzun ön yüzünün fotokopisini almanız lazım. 2 adet vesikalık fotoğraf istiyorlar. Ondan sonra SGK hizmet dökümünüzü direkt E-Devlet'ten kare kodlu olarak çektirebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Ve onu da kesinlikle yani çevirttirmenize gerek yok. Görüyorum birçok kişi gidiyor mesela SGK hizmet dökümünü direkt oradan çevirttirmeye uğraşıyor. Ya sizin için gereksiz bir masraf olduğunu düşünüyorum bunu. Gerek yok. Direkt onsuz vize alabiliyorsunuz. Herhangi bir mesela onu çevirttirmeden de olabilir. Evet, başka ne ihtiyacınız var? Direkt o iş ilişki beyanı ki çok önemli. İş ilişki beyanı zaten o gelen başvuru formunda yazıyor. Gerekli evraklar listesinde en az 6 sayfa ve o 6 sayfanın da hepsinin eksiksiz şekilde doldurulması gerekiyor. Eğer iş ilişki beyanında bir sayfa bile eksik olursa eksik evrak olarak bildiremeyeceksiniz ve bu da sürecin uzaması anlamına geliyor. Yani o yüzden de mümkün olduğunca onu tam olarak doldurun. Bir de iş ilişki beyanında ret yememek için orada tam hatırlamıyorum 5. ya da 6. madde olabilir. İşte sizin eğitiminizin Almanya'da geçerliliği var mı kısmı var. Birçok işveren bunu bilmediği için nein olarak işaretliyor. Ama siz bunu işverenle görüşüp ja olarak işaretleyip kaynak olarak da yani denklik kaynağı olarak da Anabin'i göstermeniz gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız yani red yeme olasılığınız direkt çok yüksek. O yüzden iş ilişki beyanına dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra iş sözleşmesi, işverenle aranızda yapmış olduğunuz bu iş sözleşmesini de yine aynı şekilde koyuyorsunuz dosyanıza.
Ondan sonra diploma. Mesela çok fazla yanlış bilgi var. Diplomanın da Almancasını istiyorlar diye. Eğer diplomanızın İngilizcesi mevcutsa yani boşuna çevirttirmenize gerek yok. Yine aynı şekilde transkript İngilizce olarak verebilirsiniz ama mesela İstanbul'da geçen bir evrak teslim ettiğimizde orada da yine aynı şekilde transkripti hiç almadılar bile. Direkt bu diplomayı İngilizce haline aldılar. Olduğu gibi çeviriler kaldı. Boşa çeviri yaptırılmış gibi oldu. O yüzden ona da gerek yok. Daha sonra başka mesela CV kesinlikle resimli, mesela renkli ya da siyah beyaz fark etmez. 2 adet de CV olması gerekiyor. Ondan sonra seyahat sağlık raporu. Bunu da mesela internetten alabilirsiniz. Allianz'dan almıştık biz. Siz başka yerden de alabilirsiniz. Birçok kurum var bununla ilgili. Yani çok önemli değil. Burada da yine sorular var. Hocam 1 aylık mı alalım, 2 aylık mı? Şimdi size bir randevu tarihi verecekler. Atama tarihinden sonra mesela evrak teslimi yapmaya gitmeden önce başlasa yeterli olacaktır. Ve çok uzun da yapmanıza gerek yok. 6 aylık yerine 3 aylık falan yaptırmanız yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü orada boşuna masraf olacak. Ne gerek var ki? 3 aylık yaptırın. Zaten size yeterli olacaktır. Daha sonra başka ne ihtiyaç var? Bunların hepsini yaptınız. Başka hatırladım. Başka bir ihtiyaç yok. Bunlar yeterli oluyor. Eğer çok fazla ekstra eksik olursa zaten orada tamamlayacaksınızdır. Sabıka kaydına gerek yok. İkametgah kaydına gerek yok. Şimdi bir de şöyle bir problem var. İş yeriyle siz sözleşme yapıyorsunuz ve sözleşme yaptığınızda maalesef atama tarihi gelene kadar biraz süre geçiyor. Bu bir ay oluyor, 2 ay oluyor. Fazla gecikmelerde de iş mesela konsolosluktan sizden yeni bir belge isteyebiliyorlar. Nedir bu? İş teklifi hala geçerli olduğuna dair bir kağıt. Birlikte herhangi bir problem yaşamazsınız diye düşünüyorum. Ama eğer iş süresi geçmiş olur ve tekrar bunu yani direkt sözleşme verirseniz bu büyük ihtimal sizden eksik evrak olarak hala teklif geçerli olup olmadığına dair bir durum isteyeceklerdir. Bir kağıt isteyeceklerdir. Bunun haricinde de eğer konaklama evrağınız varsa konaklayacağınız yer, bunu da direkt evraklarınızın arasında sunun. Mesela normal evrakları verdikten sonra size soruyorlar ekstra bir evrak vermek istiyor musunuz diye. Yine orada mesela o evrağı ekstra olarak ya ben burada konaklayacağım, teklif hala geçerli, sözleşmem bu, iş ilişki beyanım bu, işte Pasaportum resmi bu. 2 tane başvuru formum bu. İşte SGK dokümanım bu. Her belgenin mutlaka 2 tane kopyası olması gerekiyor. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Tamam, orada çekiyorlar, eksik kalırsa falan yardımcı oluyorlar da hiç gerek yok, uğraşmayın. Ondan sonra mesela bunları da verdikten sonra eğer varsa dil sertifikası da verebilirsiniz. Dil sertifikası da mutlaka faydalı olacaktır. Ve bunlardan sonra size de bir orada ne yapacaklar? Mesela bir tane anket doldurtturacaklar. İşte Almanca 4-5 soruluk. O da nasıl oluyor? Mesela işte iş yerini nasıl buldun? İş yerinde ne olarak çalışacaksın? Bunlar tabii Almanca hep. Ondan sonra işinizde minimum işte olması gereken ya da düşündüğünüz, söyleyemedim. İşte dil seviyesi nedir diye direkt bunu soracaktır. Orada da en azından biraz daha gittiğinizde bunları yazacak duruma gelin. İngilizce ya da Almanca. Eğer bunlar da olmazsa Türkçe yazabilirsiniz. Ama dediğim gibi yabancı dilde yazmak her zaman çok iyi. Ve bunlara ek olarak motivasyon mektubu CV'nizle birlikte verebilirsiniz. Motivasyon mektubu da önemli. Onda mutlaka size faydası olacaktır diye düşünüyorum. Motivasyon mektubunu da sunarsınız. Bu kadar. Bunları verdikten sonra size eksik evrak olarak dönülebilecek tek nokta anabin çıktılarını unutmayın. Mutlaka onları da veriyorsunuz tabii ki. Hem üniversitenin H artı olduğuna, yani H plus olduğuna dair, hem de denklik olarak yani sizin bölümün tanındığına dair. Burada sadece mühendislerden bir maaş farkı istenilebiliyor. Biraz daha mühendislerde maaş yüksek olması gerekiyor. Ama onun haricindeki diğer mesleklerde eğer 45 yaş altıysa orada yani askeri sınırın biraz üstü. Ha mesela diyelim ücreti beğenmediler ya da onunla geçinebileceğinizi düşünmüyorlar. Bölgeye göre değişiyor bunlar. Sakın şey düşünmeyin. Yani gördüğünüz bir adam 2600'den red yedi. Ya başkası 2100'den okey aldı. Çünkü bölgeye göre de çok farklı olabiliyor. Burada eğer maaştan dolayı da problem olursa en fazla sizden eksik evrak olarak maaş güncellemesi isterler. Ona da belli bir süre verirler. O süre içerisinde de düzenlemeniz gerekecektir. Evet, şu anlık 31F ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Eğer kafanıza takılan bir yer olursa her zaman yardımcı olurum. Ayrıca bizim Bursa Lifetime English olarak da işletmemiz mevcut. Oraya da arayıp ya da oraya gelip detaylı bilgi alabilirsiniz. Oradan da yardımcı olabilirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun.